Hayalim gerçekleşiyor.
Kaçıncı ya? Yeter ya.
Abi ben genelde bu tarafta şu sağ üst köşeye alıyorum.
Tamam.
Ya da şu tarafa. Şu an
Bakıyorum gelen var mı? Şimdi ben kimseyi göremedim ha. Ben loot'u saldım. Sarı paraları topluyorum valla.
paraları topluyorum o zaman. Gel abi, burada senin silahın burada.
Oy M24 mi diyorsun? Oo iki fişek parası toplarız ha biz buradan.
Dakikamız var. Benim şu an 30 oldu.
Var var.
Sende ne alemde?
58 var bende. Paralar bir yenilensin de.
Mor renk görürsen mor bu değil. Kırmızı abi pardon. Kırmızı ne tarafta?
Para kalmadı ki map'te.
Var var abi, sarı arkanda da.
Tam 100 param var ha. 104. Güzel. Sende kaç var? Toplayalım sana hemen.
Şu an bende 60 var abi.
Tamam. 3 tane 4 bende. 34 falan toplarız sana şuradan çıkarsa.
Livik'te böyle sıkıntı yok ya. Livik'te patır patır veriyor hemen.
Botlarda para olsa var ya çok güzel olacaktı işte.
Bana hiç para atmaması.
Evet ben bir tane atıyorum. Ne olur ne olmaz. Sana parayı başka yerden toplayacağız herhalde.
Sen de iyisin abi. <clears throat> İstersen şekle uğraşmayalım abi. Ergonomik tutamakla namlu şeyi çekelim. Namlu baskısı çekelim silahlara.
Dedim ikimizde de fişek olsun dedim ya. Ay. AWM var. Aldım. Şey bıraktım M24. AUG var istiyorsan.
Var var mı? Ben yakın temas giriyorum genelde ya. Bekleyelim mi drop yoksa rush'a çıkalım mı hemen?
Şu yoldan araba alalım bence.
Gelen olmaz herhalde.
Aynen. Mobildin değil mi sen?
Mobilim aynen abi.
Mobil sarıyor ya. Bu emülatör oyuncuları gerçekten çok kanser oynuyorlar.
Hile çok fazla. Yani hissettirmeden bile kullanıyorlar yani.
Mobil de mi?
Yo yo, emülatör abi çok felaket ya.
Ha. Bilmiyorum bana öyle mi geliyor? Mobil dijital direkt rush oynuyor sanki.
Aynen abi, mobilde as ligi üstünde rush.
Şaheser mi yeşil mi?
Yeşil abi.
Tamam bu sende o zaman.
Abi.
Drop çözebiliriz istiyorsan sana. Arkaya drop attı.
Hayalim gerçekleşiyor.
Solda ses var. Ben drop'umu kaçırdım yine ya.
Drop ne tarafta abi? Ben de onu diyecektim.
Galiba sağda biraz.
Göremedim.
Var ya her seferinde başıma geliyor ya.
Diyecektim. Bence biz Tokyo'ya geçelim abi ya.
Değil mi? Aa tam önümde önümde. Gel gel.
Geldim de gelemedim. Yakıt bitti.
Alayım seni.
Çok yakıyormuş ya. Olur. Bizim 62 para var abi, onu ne yapacağız?
Aa markette bir şey eksiğin varsa al. Ben onu unuttum ha.
Unuttum bak. Abi senin silahların ne?
M4 AWM.
Tamam. O zaman bir ergonomik de baskı çekeyim sana ben.
Biraz 556 çekeyim.
Al sayısı bayağı az.
Buggy durmuş burada. İki buggy. Bunlar drop'u kesiyor olabilirler. Ev dolu olabilir. Sol. Dilenci değilim. Varsa bir MG. Yokmuş. Bayağı kastı. O alanın tam ortasıyız. Araç.
Baş. Abi şunun canı çok az.
Watch out!
Solda.
Bir saniye.
Çok az. Çok iyisin.
Güzel güzel.
İkisine kafa gitti de adam direkt bana göre.
Uy. Şimdi tam o alanın ortası. Buraya bir drop daha atıyor.
Araba. Hadi.
Dururlar mı onlar? Arabanın canı tam full değil ya, güvenemiyorum arabaya. Durdular.
Abi sanırım. Dur lan.
Mannak. Şurası.
Marked a location.
Tepeyi aldık mı? Tepelerini arabayla.
Alalım.
Kaldırana kadar alırız zaten tepeyi.
Bir et yedi.
Aa adam. Yedi benden. Gel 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 gel. Alırız onu. Sen bekle orada.
Kalkan atmış.
Sen bekle orada. Canı bir. Bastım ben oraya.
Marked a location.
Bir bombam var oraya. Benden haberleri yok. Girdi mi o oraya?
Yedi.
Baygın bir.
Gittim onu. Arka gelmiş.
Arka.
Arka gelmiş. Tamam.
Abicim kalkan atsana ya.
Oynadı abi.
Bir saniye.
Solda.
Bizden haberi yok galiba. Yedik mi onu? İçeri giriyorum.
Yedi. Yemedik.
Ümit dönmem lazım.
Yedi abi sana göre.
Ya sen ne kadar kolsuz bir insansın ya.
Evet.
Çok iyiyiz. Güzel. Ne attı?
Kiti dönemedim ya. Vur vur ona vur.
Muhsin mi sıkıyor? Ya yeter yeter.
Arka geldi abi. Girdim içeri.
Bu kaçıncı ya? Yeter ya. Şu eğimi aldık mı biz? Bunlar iki farklı takım da herhalde. Rushladı oraya.
Bakıyorum abi.
Görüyorum. Kırıyorum kalkanı.
Hızlı onu.
Sağdan açılacağım ben oraya. Bum. Aa, adam buradaymış. Vay camper vay. Buradaki eleman ne oldu? Haberim yok ondan.
Burada var. Birileri var da.
M2'li korkutuyor beni. Buggy. Aa adam.
Marked a location.
Aa bir dakika. Şurada adam var, yere yattı.
Marked a location.
Ağacın arkasında adam var.
Marked a location.
Haberi yok bizden. Ne? Tavasına çarptı çocuğun.
7-1.
Çok iyisin.
Bir tane vursaydım, sen vursaydın düşerdi.
Tavasına çarptı ya mermi. Sağ eğimden oynayabiliriz oraya.
Ve arka sıkıntı.
Evet, arkalanmamak için sağ eğimden oynamamız lazım. Bakıyorum ben arkaya. Arkanın bize göstereceği yok ya bu arada.
Araba, zırhlı araç.
Zırhlı araç mı? Sislemiş. M2'li geçecek herhalde.
Marked a location.
Hadi oğlum M2'li. Senden korkuyorum bir tek, hadi. Geçtin oraya.
Şu tarafta adam vardı, onun. Araba önümde. Kalkan çektim, denedi bana. Aynen, buradaki adam hala burada.
Çok iyisin.
Şuraya düştü. Hemen.
Kalkan var bunda, bir tane çekebilirsin. Gel buraya gel gel. Gel buraya gel gel. Zehir gel buraya gel. Oğlum nasıl yemezsin onu ya? Aa sattı arkadaşını.
Onlar alana gelmeyecek mi ama?
Aa. Zıplama zıplama. Gel buraya bana öl. Çok iyisin. Kaldı 3.
Biraz çalmış gibi oldum ama.
Yo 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 sıkıntı yok. Kaldı 3. Aşağı bizden haberi vardır.
Aşağıda abi. Önümde şurada. Sanırım oradaydı.
Arabaya gitti ya. Geliyor biri.
Çektim birini. Sen de o. Çok iyisin. Kalkandayım abi.
Lan kalkan at.
Yelek var abi. Yok ya.
Kit attım 2 tane. Sıkıntı ya.
Aldık.
Sağ alan değil. Sis, fena bir sis yolu yapmamız lazım bizim oraya. Taşları alabilirsek iyi olur.
Bomba. Oo sol.
Önümüzdeki ağaç.
Yapma ya.
Sen şu taşı alabiliyor musun?
Bir saniye abi.
Infoyu verdi o çakal. Diğeri gelecek. Soldakine ben bakayım, aşağıdakine sen bak. Tamam, sol baygın. Aşağıda görüyorum. Tamam. Aşağıda kalkanın orada.
Vurdum bir yer. Çekti ya.
Ne finish atıyorsun? Gel buraya gel. O kalkanlar korumayacak seni. Gel buraya gel. Korumayacak oğlum o kalkanlar seni. Korumayacak onlar seni.
Yapmayacaktın işte aslan. Çek abi finishini.
Beyefendi bombayla mı ölmek istersiniz, molotofla mı? Yanıyorsun Fuat abi.
Yanıyorsun Fuat abi.
Nasıl ya? Nasıl yanmıyor çocuk ya? Bum. Abi ağzının içinde patlıyor bomba ya.
Allah Allah.
Sen AWM hak ettin aslan parçası.
Senin canın az, gel buraya gel. Senin canın az. Victor'muş.
Eline sağlık abi.
Güzel maçtı aynen. Eline sağlık. Bu YouTube'a gider. Peki YouTube halkına bir şey demek ister misiniz beyefendi?
Lütfen abone olup kanalımızı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoya da beğeni atalım.
Evet sevgili YouTube, bir Duo Squad videomuzun daha sonuna geldik. Umarım izlerken hoşunuza gitmiştir. 17 leş güzeldi yani. Kürşat kardeşime de teşekkür ediyorum. Geldi, beraber oyun oynadık. Güzel, keyifliydi. Yayındayız şu an. Yayınları kaçırmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.